Wobbly Life başlıyor.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, hatırlıyorsanız bu tarz oyunlar biz çok seviyoruz. Parti Panik oynuyoruz. Kargocu Kazım amcamız var. Bir sürü farklı farklı oyun oynuyoruz. Burada da yepyeni bir hayata başlıyoruz. Bak solo game oynayacağız. Tek başımıza oynayacağız. Hikayeli oynayacağız. Bu ne? Biz bunu ne zaman oynadık hatırlamıyorum. Yeni bir tane daha oynayalım canlar.
<laughs>
Ya o herhalde oyunun şeyiydi. Kendi açılıştaki verdiği e, ilk giriş ekranıydı.
Selam. <laughs> Girdi selam.
Selam. Bunlar selam veriyor ama karakter seç diyor ama ben şunu fark ettim. Hepsi aynı.
İyi de hepsi birbirinin aynısını nasıl seçeceğiz ki?
Nasıl seçeceğiz? Hangisi fark ediyor mu acaba?
Keşke biri kızgın, biri aceleci, biri üzgün, biri şöyle falan deseydi.
Bence de şu an hikaye anlatacak canlar. Bize hikayesini dinleyeceğiz.
Biz böyle gidiyoruz.
Aynen. Bilgisayar oyunu oynuyoruz. Evimizde keyifli keyifli bilgisayar açmışız, oyun oynuyoruz.
Aynen oyunumuzu oynuyoruz.
Bak elimize de almışız joystick'imizi, of canavarları falan öldürüyoruz. Böyle güzel güzel bir gün geçiriyoruz.
Evet arkada a, e, anne geldi.
Babaanne!
Babaanne mi?
Babaanne kapıyı sert bir şekilde açtı. Dedi ne yapıyorsun sen orada?
Ne yapıyorsun sen? Torunum şu takvime baksana. Ne yapıyorsun?
Hep bunlar boş zamanlar, şey işsiz işsiz geçirdiğin zamanlar dedi bunlar.
<laughs>
Baksana hiç çalışmıyorsun dedi.
Bak. Yok işin yok gücün yok dedi. Aa aşağıda da bir kutlama var.
Doğum günüm var ama dedi hep dedi işsizsin dedi.
Aa. <laughs> At, atıyor.
Bizi kaldırdı götürüyor.
Hadi sen buradan git yallah dedi. <laughs>
Bu evde dedi işsizlere yeri yok dedi, evin dışına attı.
Oo, attı bizi.
Attı canlar, attı.
Olamaz.
Şu an oyuna başladık canlar. Bize böyle oyunu anlatacak. Gidelim gidelim gidelim.
Merhaba amca.
<laughs> Canlar ilk başta oyunun kontrollerini falan yapmamızı istiyor. Böyle e, oyunu gösteriyor bize nasıl yapacağımızı, nasıl e, yürüyeceğimizi.
Ayakta durabiliyor musunuz diyor bize.
Aynen aynen aynen. Mesela şu an tuşları gösteriyor. Sen diyor böyle hareket edeceksin diyor. Aferin sana diyor. İlk görevini vereceğim sana diyor. Şimdi gidip buradaki amcayla, bıyıklı amcayla konuşmamız gerekiyormuş.
Babali git konuş bıyıklıyla diyor. <laughs>
Kafasında böyle canlar ünlem işareti olanlarda görevler var. Onları falan anlatıyor kısaca bize. Gidelim görevimizi alalım.
Bize görev ver amca.
P harfiyle görevlerimizi alıyormuşuz. Burada bir eve gitmemizi, hatta daha doğrusu markete gitmemizi, oradan jöle alıp getirmemizi istiyor.
Markete gitmemizi.
Ya biz yaparız. Bu görevler bizim işimiz.
Ya bu Jöle amcaymış. Bak karnında bizde oyuncu aile var.
Karşılığında da para kazanacağız.
Amcada jöle var.
<laughs> Aynen, gideceğimiz yeri falan gösteriyor canlar.
Biz hemen bir koşu alır geliriz amcacığım seni.
Ya şunlar arabalara falan binebiliyoruz mu?
Aa bak.
Öyle küçük şeyler var.
Şu şurada bir şey var bak.
Küçük traktör diyorsun değil mi? Canlar şu an binemiyoruz sanırım, oyunu tanıtıyor.
Evet binemiyor muyuz?
Ya şu an oyun ne isterse onu yapacağız. Ama normalde bu yani serbest bir oyun. Kafamıza göre davranabiliriz, istediğimiz görevler alabiliriz ama şu an oyunu tanıtıyor. Oyunu öğreniyoruz.
Yani tamam peki siz öyle diyorsanız öyle yaparım. Hoplaya zıplaya la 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 la.
Canlar bu kargocu Kazım amcadaki gibi böyle tutabiliyoruz, bir şeyleri taşıyabiliyoruz. Şu anda mesela jöleyi tutup getireceğiz, götüreceğiz. İlk görevimiz jöle getirme görevi.
<laughs>
Oyunu anlatıyor.
La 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 la. Şuradan bir jöleyi alayım. Ay daha kapıdan giremiyoruz ki biz.
Buradan mı giriyoruz? Aynen.
<laughs> Beğenen canlar tam şu anda mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmasın. Çünkü devamının gelmesini istiyorsanız sonuna kadar izlemeniz, güzel bir beğeni atmanız ve güzel bir yorum atmanız lazım. Ha diyor bu tuşlarla tutabilirsin diyor, alabilirsin diyor.
Şu jöleyi al diyor.
Güzel, tutabiliriz. Aldım.
Biz jöleye kendimizi yapıştırdık bence.
Aa, jöle tutmadım. Araca götürecekmişim. Güzel, arabayla düğmesini açıp sanırım arka taraftaki bagajı açacağım canlar. Öyle e, hızlı bir şekilde götüreceğim. Bir dakika bir dakika dostum.
Bu jöle kalkmıyor. Vıcık vıcık bu jöle.
Vıcık vıcık bir şey zaten tutulmuyor da.
Ee biz bunun parasını vermedik.
Parası yok. Bize bunu getirdiğimiz için para verecekler.
Girişten çıktın. Girişten çıktın ya. Tersinde tersinde bas.
Yapacak bir şey yok. Şimdi butona bastığım zaman sanırım arka taraf açılacak, basabilirsem. Ama bastım. Güzel güzel dostum, güzel.
Evet. Jöle böyle duruyor. Bir o tarafa bir bu tarafa.
Babaanne de var ya bizim Türk babaanneler gibi, biliyor musun? Bizi evden kovdu ama hiç durmuyor.
Aynen çalışmasa
Sürekli arkadan bir şeyler söylüyor. Ya bir dur babaanne ya. Biz çözeriz oyunu.
kapat kapat diyor. Kapat.
Biz çözeriz oyunu.
Bin şu arabaya.
Tamam sürerim, güzel sürerim, dikkatli gelirim. Babamlara selam söyle.
<laughs>
Tamam tamam süreceğim. Ha tamam, buraya da götürüp koyacaksın diyor canlar.
Tamam hadi gidiyoruz, başlıyoruz.
Burada araba sürmesi birazcık zormuş. R'ye basınca korna çalıyor. Ya bir dakika, ben müziği azaltacağım canlar.
Kornaya basıyoruz.
Aynen, müzik sesini azalttık birazcık. Çünkü bu şey seslerini duymak istiyorum. Araba sesini. Bak kornayı falan duymak istiyorum.
Kırmızı ışıkta mı geçtin sen?
Bilmiyorum bilmiyorum. Ya bu şehirde serbest yaşam hayatı oyunu aslında. Bizi babaannemiz evden attığı için, babaannemiz evden attığı için biz kendi kendimize para kazanıp ev satın alıp ne bileyim araba falan satın alacağız.
Hiçbir kural yok yani.
Yani gelişim oyunu.
Bu, bu var ya gerçekten çok zor. Neredesin amca?
Burada burada getireceğim.
Amca <laughs> sana şey getirdik amca.
Sana ilk jöleyi getireceğim artık, getireyim de şu şey bitsin. Görevleri ben kendim yaparım. Sen bana anlatma her görev. Şu butona da basamıyorum ki, elim kolum doğru düzgün tutmuyor.
Aynen bas. Eller kollar böyle hareket ettiği için.
Sabaha kadar bilgisayar oynamışız canlar, elim kolum tutmuyor. Sabaha kadar bilgisayar.
Artık babaanne dedi. Böyle iş mi olur dedi.
<laughs> Her gün boş boş dedi duruyor. Aa para verdi. Ha, bu nasıl para?
Kaç kaç dolar verdin bize?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu paraları bize böyle şeyle vereceklermiş. Poşetle vereceklermiş. Biz bunlar A T M'ye gidip bozduracakmışız.
A T M'ye
Ya böyle iş olmaz olsun. Bak bir de götürüp buraya atacağız.
ya bari bari bunu nakit vereydiniz yani. Bu nasıl iş?
Şu an kıyafet dolabından, dolabından canlar gidip kıyafet falan seçebiliyoruz sanırım. Böyle hızlı gitme var mı diye bakıyorum.
Diyor ki böyle cıbıl cıbıl gezme.
Babaanne!
Ben senin iyiliğini düşündüm torunum. Git de çalış hadi.
Ya bu nasıl iyilik babaanne? Bırak bu işleri. Evden kovdun beni. Resmen git dedin, kendi işinle yap dedin. Nerede bizim kıyafet dolabım, dolabımız? Burası değil.
Aa bura banyoymuş.
Burası yanlış yermiş. Burası mı acaba?
Burası. Heh, heh, evet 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 kıyafet.
Burası, burası, burası. Burada aa jöle şapkası. Güzel. Bunu kullanabiliyoruz canlar. Artık jöle şapkalıyız.
<laughs> Ya ama kıyafet yok mu? Şapka mı verdin vere vere?
Buralarda başka neler var? Bura bizim odamız mı?
Bura biz, bizim odamız.
Hayır, hediye paketi var.
Ne verdin ne verdin ne verdin?
otuz beş, otuz beş altın kazandık bedavadan. Güzel canlar. Bunları da nasıl kullanıyoruz? Ev falan satın alırken kullanıyoruz sanırım. Güzel güzel güzel. Tamam, şapkamız güzel.
Ya
Artık güzel bir adam olduk biz.
ka- kafamız gulu gulu yapıyor.
Burada map'in olduğunu söylüyor. Map'te canlar gösterebiliyormuş. Sanırım map'i de büyütebiliyoruz. Burada farklı farklı yerleri gösteriyor tek tek. Şu an mesela bak bu ev satılıkmış. Bu evi almamız lazım bizim.
Ama ne kadar, kaç dolar?
Babaannenin evinde yatmayacağız artık. Bu evi alacağız. Para biriktirip alacağız.
Babaanne bizi kovdu zaten.
Yani yatamıyoruz. Almıyor da.
Artık eve de almıyor. Ne get diyor.
<laughs> Şu an tamamladık canlar.
<laughs>
Artık kendi kendimize takılabileceğiz. Şunu sürebiliyoruz mesela. Ha, F'ye bas, sürebiliyoruz.
Ya sen çok güzelsin. Sen nesin böyle mini minnacık?
Bir... <laughs> Biz artık bunu... Ya biz çok küçüğüz. Babaanne sen bizi niye attın evden ya?
Şurada dikkatimi çeken pizza dükkanı falan vardı. Gidip paramızla biraz pizza... Burayı değil, bir dakika bir dakika. Map'i büyütebiliyoruz. Aynen, pizzacı vardı şurada. Aa gördüm.
Çok uzakta.
Yapacak bir şey yok canlar. Biz pizzacıya gitmemiz lazım. Ters mi? Bir dakika, yanlış mı gidiyorum? Şöyle gitmem lazım.
Ters yöne gidiyorsun.
Sanırım ters yöne gidiyorum. Buradan gitsem daha mı kolay?
Dön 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 dön.
Aynen aynen, buradan daha kolay.
Ya paraları pizzacı da harcamayacağız değil mi?
Ya karnımız acıktı, o kadar para kazandık biz ya. Sabahtan geceden beri bilgisayar oyunu oynamışız. Sonra babaanne kahvaltı yapmadan bizi atmış evin içinde, ne yapalım? Gidip pizza yiyelim.
Hey dedi, çağırdı biri bizi.
Hayır, aynı görev ben tekrar yapmam dostum. Ya bu araba da nasıl bir şeyse böyle yavaş yavaş gidiyor.
<laughs>
Araba bile değil. Şunları dur, arabalarını alabiliyorum.
Vay.
Dur dur dur.
Hayır hayır.
F B I F B I F B I.
Ay.
İşte dinlemedi F B I.
F B I'ya bak, tipe bak.
Bir araba daha gelirse durduracağım.
Böyle küçük F B I mi olur?
<laughs> Kafasında jöle şapkalı.
<laughs> Aynen, zaten kafamız böyle kuluk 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 ediyor gittikçe.
Gizli görevdeyim dostum. Gizli görevdeyim, gizli görevdeyim.
Evet, çok güzeliz. Tam orta şeritleri takip ediyoruz. Tam çizgileri takip ediyoruz.
Ya şu araba gelirse önüne atacağım. Canlar pizzacıya geldik sanırım. Şurası mı pizzacı? Gidip güzel bir karnımızı doyuralım. Oh diyelim, para kazanması ne güzel diyelim. Bak karşıdan bir şey geliyor. Dur F B I.
Aa, la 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 diyerek geliyor o da.
Dostum sen nasıl geliyorsun öyle? <laughs> Pizzacıya daha gelemedik. Çok mu var acaba daha canlar? Bir bakayım.
Pizzacı.
Az kalmış, az kalmış. Biz hemen pizzacıya gidelim.
O şuradan ileride
Şuradan sola döndüğümüz zaman pizzacıya gideceğiz. Hemen gidelim.
alt geçit falan da var.
Aynen, oyun bayağı güzel. Canlar pizzacıya geldik. Gidip güzel bir pizza yiyeceğiz ya. Çekilin, açılın. Bak orada ünlemli biri var.
Pizzacı amca. Biz ay küçük.
Merhaba merhaba dostum. Bize... Aa bir dakika, hoş geldik. Hoş bulduk. Ya hayır ya.
Hoş bulduk.
Pizza yememiz için bizim görev yapmamız lazımmış.
E,
Diyor sen diyor çalışmadan pizza vereceğini mi sandım diyor.
ya.
Senin paran diyor burada geçmez diyor. Az diyor para diyor. Pizzalar çok pahalı diyor.
Ya ama daha biz tutamıyoruz.
İki dakikamız var ama biz pizzayı tutamıyoruz. Aldım. Aldım. İki dakika içinde pizzayı teslim etmem lazım.
Çabuk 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 çabuk. Ama bizim gideceğimiz bir araç var değil mi?
Götürüyorum. Götürüyorum.
Ay bir de akşam oldu.
Pizza dükkanı sanırım şu. Sanırım şu. Gece gece sürmeyi hiç sevmem canlar. Gece gece araba sürmeyi hiç sevmem.
Ya var ya.
Pizzayı bırakabiliriz. Hayır.
Ya çabuk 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 bin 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 bin.
Attım. Attım. Çekil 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 çekil. Bin bin. Mükemmelsin. Mükemmelsin. Nereye götürüyorum?
Çok az dakikamız kaldı.
Şu an gözüküyor canlar. İleride o gördüğümüz yeşil e, bayrağı götürmemiz lazım.
Tam yeşil bayrak kime ait?
Son gaz gidiyorum. Son gaz gidiyorum.
Yavaş.
Son gaz gidiyorum. Hayır hayır hayır. Bunlar benden sorulur. Tokyo Drift şu an.
Ya aynen.
Pizza içeride de düştü sandım.
<gasps> Aynen, ben de pizzayı düşürdüysen dedim.
Ama şu an bir dakika var. Bir dakika içinde ben nasıl gideceğim? Valla
Nereye çıkıyorsun ya? Ay.
çıkmıyorum. Telefon kulübesine dümdük girdim. Şu villadan mı istediler?
Aynen bence de.
Şu villadan mı istediler? Nereden istediler?
Siz mi istediniz efendim, siz mi istediniz dağ, yolu, bayırı?
Kim istedi? Şu villadan mı istediler? Ben buradan geliyorum ama geçebileceğim mi acaba?
Yo yo. Aa, pizza gitti.
Aa buradan istemişler. Pizza nerede? Hayır ya.
Pizza gitti.
Tam güzel, yakına düşmüş. Yakına düşmüş. Yakına düşmüş. Yakına elli altı saniye kaldı. İlk, ilk teslimatta nasıl yapamayacağım?
Ya çabuk koşmazsan, koşmazsan pizzayı alamayacağım.
İlk teslimatta.
Teslim edemeyeceksin.
Hayır aldım. Aldım. Koşunuz.
Çabuk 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 çabuk.
Koşunuz. Koşunuz. Canlar pizzayı teslim etmemiz lazım ki o pizzalardan yiyebilelim.
Hadi hadi hadi, buranın girişi nerede kardeş?
Vallahi bilmiyorum, şurası sanırım. Ay kırk iki saniye.
Çabuk, kırk iki saniye kaldı ya.
Canlar ben bu oyunu bayağı beğendim. Lütfen güzel beğeniler atın. Sonuna kadar izleyin ki devamı gelsin.
Ya!
İnanılmaz keyifli gözüküyor. Al pizza otuz üç saniye.
Çabuk al al.
Ver.
Uf.
otuz altın verdi. İnsan azıcık şey verir.
Ay.
Bu nedir? otuz altın nedir? Atarım buradan kendimi.
altmış falan verseydin keşke ya. At arabaya.
Böyle böyle param birikir. Ben nasıl alacağım? Kesin milyonluktur alacağım evde.
<laughs> <laughs>
Canlar şu parayı bozdurabileceğimiz bir A T M bulalım hemen. Hemen bir A T M bulalım.
Ya A T M'ler nerede?
Bilmiyorum ki yani etrafta sağda solda vardır değil mi? Dudu çekil. Bak bak soldan gidiyorsun.
Aa!
Bak soldan gidiyorsun. Yanlış yerden gidiyorsun.
Biz gidiyorduk aşağıya. Farkında mısın? Aşağı yuvarlanıp gidiyorduk. Nereye ya? Nereye? El alemin evine giriyorsun ya.
Hayır. Canlar bir A T M bulalım, şu parayı bozduralım. Canlar A T M'yi buldum sonunda. Şu parayı bozduralım da bu oyunu bugün en azından şöyle bir yüz küsürlü paralarda bırakalım.
<laughs> Al bakalım.
Şu parayı al dostum. Şu para bak para para para.
Bir de tutabilsek ya.
Aynen. Çok güzel çok güzel çok güzel.
Kazım amca gibisin ya.
Aynen aynen.
Tutamıyorsun ha. Sen Kazım amcanın torunu olabilir mi bu?
Bence yapımcılar aynı. Olabilir. Pizzacı olabilir. <laughs> Pizzacı değil gerçi. Bu babaannesi evden kovdu. Canlar şu an yüz beş paramız var. Eğer beğenirseniz, güzel beğeniler gelirse, devamı gelirse çok eğlenceli görevler yapacağız. Güzel evler alacağız. Siz mükemmel sayıda beğeni atmayı, aşağı güzel bir yorum bırakmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.